Evet arkadaşlar. Dışarıdayız şu an. Dışarıda değiliz. Şöyle bir kar yok. Göstereyim. Bir dakika. Bakın gel kar değilmiş. Bakın her yer kar değil. Görüyor musunuz? Kar her yer kar değildi. Biz gördük bir kar yokmuş ya. Tövbe tövbe, öyle bir kar yokmuş ki. Yok yok yok. Çocuklar, abim yok. Ah, ablam yok. Babam işe gitti. Babam işe gitti.
Bir yere değil. Kayıcı.
Kardeşim.
Evet arkadaşlar, keşke aşağı inebilseydik Ece ile. Aslında bir dakika bir şey diyeceğim. Ece'yi unuttum, Ece'yi unuttum. Ece'yi boş verin. Ece'yi unuttum. Evet arkadaşlar, inmek istiyorduk. Neyse işte.
Bakın. Her yer çocuklar.
Ve hava bu kadar güneşli. Egemen nereye gitti mi? Egemen sensin zaten.